Babaanne, beni hatırlar mısın artık? Hatıralarını geri kazanabileceğim bir yere mi gittin? Son birkaç senende ben yoktum. Kimse yoktu. Bir bekçin vardı pamuğum. Nasıl konuşulduğunu bile unutana kadar dilinden düşürmediğin bekçin. Birkaç duan vardı. Vaktinde öğrenmek için üstün çaba gösterdiğin. Bir de mavi yazma toz olur namelerin. Unutmadım. Hala unutmadım. Ama sen unuttun. Şimdi hatırlayabileceğim bir yerde misin? Zorluk çekme bak, birkaç ipucu vereyim. Beni şeker kızım diye severdin. Güzel mavi balkonunda sabah kahvaltılarımız vardı. Ve sen seviyorsun diye küçük yaşımda özenle hazırladığım açık limonlu çayların. Bir de o balkona sığdırdığın limon ağacın. Yapraklarını koparıp koparıp sevdiklerini kutsal bir hediye verir edasıyla koklattığın. Karşı komşunla kimin bitkileri daha güzel açıyor diye tatlı münakaşaların. Bir de kınalarımız vardı pamuğum, hatırlar mısın? Bayram seyran dinlemeden ben kocaman istiyorum diye tuttursan da zarif zarif avuç içime, parmak uçlarıma yaktığın kınalar. Ben o kınaları yakmıyorum artık. Büyüdüm diye mi bilmiyorum. Belki de eski kıymeti yoktur artık. Kısacık bacaklarımla koşturup yanına sana hadi kına yakalım diyemeyeceğim için belki. Ben sen gittikten sonra yazmayı çok denedim. Sana, senin adına. İstedim ki adına bir şeyler bırakayım. Beceremedim pamuğum. Ancak bir iki kelam dökülüyor şimdi işte. Beceremezsem yine affet. Benden önceki hayatını bilmiyorum. Duydum ki çocuklar doğurup can verişlerini görmüş gözlerin. Duydum ki bekçinin gidişinin acısını çekmiş yüreğin. Peki pamuğum, bunca şeye rağmen nasıl öyle güzel gülebildin? Bazen rüyalarıma giriyorsun ve sadece o şen kahkahalarından atıyorsun. Diyorum, gittiği yerde mutlu. Belki de o huzuru ancak buldu. Sen gittiğinde önce hiç ağlamadım biliyor musun? Etrafımda ağlayan çoktu. Bir hafta on gün kadar sonra ilk gözyaşlarım döküldü. Sen benim çocukluk arkadaşımdın. Ve ben senin gidişini bir psikolog dışında hiç kimseye anlatamadım.
Beraber yatardık pamuğum. Bir gece gözyaşlarımı duyup nedenini sordun. Şimdi bile hatırlamıyorum. Ama kalkıp kendini dünyanın ağırlığına bırakmış yanaklarından öptüm. Yetti. Gideli üç yıl, yedi ay, yedi gün olmuş. Sen gittikten sonra çok değişti bu dünya. Ben büyüdüm üç yılda. Bazısı unuttu gidişini bile. Hep yüreğinde sakladı bazısı. Yanımda bedenini görüp içinde senin olmadığını bilmek çok acıydı. Artık beni hatırlayabilecek bir yerde misin babaanne?